Arkadaşlar selamlar. Raw izlemeye başlamadan önce hemen bir küçük bir duyuru yapacağım. Bugün Kick'te yayın var, biliyorsunuz zaten bunu. Önce burada izleyeceğiz. Sonra buraya kayacağız. Arkadaşlar sonunda KCIP olmayı başardık. Çok teşekkür ederim bu yolda benimle olan kişilere. Ha şimdi bilmiyorum tabii ne olacak ama en azından artık Kick yayınları için daha da hype'lıyım. Bu da demek oluyor ki zaten bu hafta süper yayınlar vardı ve bu tarz yayınlar daha da çeşitli şekilde devam edecek. Haberiniz olsun. Şimdi Raw izlemeye başlayalım. Hadi, hadi, hadi bakalım. Bir şey söyleyemiyor. Farkında mısınız bilmiyorum. Gunther bu Damian Priest feud'unda bayağı ezildi ya. Bakalım bu hafta da geçmiş olsun. Mikrofonla saldırdı.
And now he clocks him right in the head.
Çok ezildi ya.
Your eyes off the
Özellikle 2 haftadır, bu 3. hafta, hadi bakalım.
especially when he's
En sonunda artık bir üstün kapatacağı bir segment herhalde.
Showdown.
Bilemiyoruz gerçi şimdi yine Damian Priest her an dövebilir çünkü.
Winning the mental warfare, but now Gunther getting the best of him.
Gunther. Gunther der Ring General.
Only so much he could take.
got some street fighting chops own, it would seem.
Dövdü ya. Gunther bayağı dövdü.
Find himself in a whole world of trouble.
Hoppa.
Big lariat.
Harcıyor herhalde. Bugün harcıyor yani. Harcaması gerekiyor sonuçta. Sürekli Damian Priest üstünlüğün olmaz. Birileri koşarak geliyor.
Announce desk.
Kim geliyor?
He's clearing it off.
Masa açıldı.
This is going a step further than anybody anticipated as the officials are coming out side.
Hakemler gelmiş. Hayır hayır hayır. Aa.
Oh, and Priest right into the post.
Oğlum 3 hafta üst üste Damian Priest mi üstün kapatacak yoksa ya?
From the soon-to-be world heavyweight.
Aha vallahi geliyor.
Oh my God. Oh my God.
He's setting him up for a razor's edge.
Hop hop hop.
Priest.
Oo! Gerçekten de 3 hafta üst üste Damian Priest üstün kapattı abi. Geçmiş olsun.
Immediately turning this
Rey ile Dragon Lee'nin takım olması gerçekten maskeli güreşçiler falan.
and now a groggy Creed gingerly re-entering.
Bir 6-1'dan gelir mi? Geliyor. Gelemedi. Durdurdu, reverse'ledi.
Creed showing that power as Rey puts him in position.
Yo, tamam. Ne oldu lan öyle bir?
Out of it.
Botch mu oldu? Allah.
Looking to deliver, but he's finding Brutus.
Bir 6-1'dan göreydik. Hakem geçmiş olsun.
Takes it. The referee takes it.
Hop. 6-1'dan gelmedi. Ah, Chad Gable.
He's up on the apron.
Chad Gable'la Rey Mysterio aslında çok güzel bir feud, biliyor musunuz ya?
Famer.
Maske ters çevrildi.
He's blinded.
1, 2, 3. Bye bye. Adam önünü göremiyor ki. Bu feud'da bir maskeye böyle bir saldırı falan var ya.
Creed'ler kazandı.
And perhaps it's
Hop.
Wait a minute. Is this War Machine Wade
Biter mi?
Yes, it is connect.
Biter mi?
JD
Yok yok, kenara gidiyor, geçmiş olsun.
to become the champion?
One, two, yani Dominic.
Could they do it? Dirty Dom
Dominic var ya, Dirty Dom gerçekten. Yani tam bir takım oyuncusu ya.
put the foot on the rope.
Tam bir takım oyuncusu.
The only thing that's
Yani War Raiders'a kemerleri kaybedeceklerini falan da düşünmüyorum zaten.
I don't know if the referee saw that or if the referee suspected based on Dirty Dom's history that he got involved, but he says, here, this match is continuing.
Eric. Yani buradan kemere gidebilecek bir ikili mi War Raiders? Evet ama hadi.
Ivar up top.
Uf.
Oh, but Finn neutralized him now.
Çok iyi hareket oldu ya. Bye bye.
That is how they defend the tag team championship.
Judgment Day. Kemerler korundu. Ama Dominic sağ olsun tabii ki yine. Bakın bu Judgment Day nasıl dağılacak ya. Bence Liv Morgan oraları karıştıracak var ya. Finn Balor çok büyük pislik yapacak ileride. Ben bunu bekliyorum.
In war has always been Breakker as he was lining up that spear.
Finn Balor daha yükselsin. Bron. Bakın.
And now with Breakker
Tam böyle yayında dediğim şey olacak mı acaba? Bak bak, izle şimdi. İzle şimdi.
get ready.
Sheamus saldırır maç DQ ve Triple Threat maç.
Out of nowhere.
Survivor Series War Games'te bu cumartesi pazara bağlayan gece.
It was a week ago that his Intercontinental Championship hopes were dashed by Kaiser interrupting the match.
Triple Threat Intercontinental. Bize bunu verin. Buna ihtiyacımız var.
And now Sheamus comes.
It's in the rear view mirror.
Vur.
Sheamus has very different thoughts.
Bron Breakker karışıyor. Ne yapıyorsun lan sen?
Bron Breakker comes have a word as the officials and referees look to break things up and separate these men.
Kenny Dykstra geldi. Kurt Angle'ın oğlu geldi. <laughs> Çok iyi producer bu arada ya. Gerçekten gelecek vaat ediyor yani.
The IC Championship a week ago.
Allah, birbirlerine girdiler.
Talking sense to Sheamus when he's in this kind of
Kaiser de girdi.
We got
Ver bana. Triple Threat maçımı ver bana. Intercontinental. Mis gibi. Uf uf uf, geriliyor her yer.
Bron Breakker and Ludwig Kaiser continue to brawl after officials thought they had settled things down.
Ah ah ah.
fighting in the back. They fought off all of the security.
Hayır. Enough. Heh, geldi. Geldi.
General Manager Adam Pearce.
Enough Reis geldi.
Sheamus wants to fight, Braun wants to fight, Luger wants to fight, everybody fights!
Evet. Fight mi istiyorsunuz?
Triple threat for the Championship!
Triple Threat. Triple Threat Intercontinental Survivor Series War Games'te.
Wow.
Çok güzel.
And they're still fighting now.
İşte bu. Tam olarak istediğim şey buydu.
The last time I saw Sheamus like this, he pint
Bron Breakker kazanacak tabii ki o maçı, biliyorsunuz. Hoppa, Worm geliyor.
until the
Hop.
We're caterpillaring early here.
Hop. Hop. Caterpillar. Worm diyorum da ne yapayım, alıştım ona yıl.
And the elbow.
<laughs> Yani tırtıl var.
Looks on with Tozawa.
Şey var ya. For worm. Kurtçuk.
And
Aa, kaybediyorlar lan galiba.
off the top rope.
Abi ciddi olamazsınız.
Senton from up high.
Akira Tozawa mı pinleyecek yoksa harbiden?
Did you see the height he just hooks the leg?
Vallahi pinliyor lan. <laughs> Woods'u pinledi.
Tozawa.
Abi New Day dağılacak.
Sky high senton.
Önümüzdeki hafta bu arada 10. yıl kutlamaları var. Orada kesin bir mevzu çıkacak. Aa, başlamışlar konuşmaya.
Çöp gibi güreşiyordun. Ulan ben çöpsem sen nesin? Ne yaptım diye hep yardım ediyorum. Birkaç hafta önce Intercontinental kemerine contender oluyordum ben hani. Senin için hebatik. Hepsini senin için yaptım. Çok iyi bu arada. Bir sebep var. Hoppa. Sen çok reckless. Aa, Kofi heel olacak lan galiba. Ay bir dakika bilmiyorum. Dinle lan bir beni. Risk almak için korkarken ne oldu? Heavyweight şampiyonluğu için ben oradaydım lan, hatırlamıyor musun? O riskleri senin için ben aldım lan. Şampiyon olmanın sebebi benim. Abi haftaya var ya mevzu dönüyor, bak ben size söyleyeyim, New Day draması izleyeceğiz haftaya. Hoppa. Oy, birbirlerine girecekler ama bence Big aralarını mı yapacak acaba ya haftaya? Şampiyonluklardan bahseden olmazdı. Son baktığım zaman hala hiç single, tek başına single şampiyonluğun yok senin diyor. Farkında değil misin? Woods zorlaya zorlaya Kofi de en sonunda şey oldu ya. Benim gibi ve Big E gibi dünya şampiyonu olmadığın hiçbir zaman farkındasın değil mi? Yeteri kadar iyi değilsin çünkü. Ulan senin için hep dayak ben yiyordum lan. Onlar sana inanıyordu, ne oldu hani? Kofi Mani'ye çevirdik bunu, senin eline verdik. Biz sağladık bunu diyor. Gümüş tepside getirilen fırsat diyor. 6 saniyede Brock Lesnar'a teptin sen bunu. Eğer ben olsaydım ne? Of. Abi ilk defa böyle görüyoruz New Day'i ya. Ulan dur haftaya saklayın hadi. Of. Yalnız bir şey diyeceğim. Uzun zaman sonra New Day ilgimi çekmeye başladı. Kardeş ha. Hadi Anniversary'de görüşürüz. Hadi buyurun. Hadi buyurun. Kadınlar Intercontinental ama United States'i getirirsen bunu da getirmek zorundasın dedik size. <clears throat> Bu arada kadınlar Intercontinental'ı erkekler Intercontinental'dan daha mı güzel, bana mı öyle geliyor? Çünkü neden beyaz arka? <laughs> Intercontinental'da bir şey var. Beyaz yakışıyor ya. Turnuva yapılacak. Aynı United States gibi.
Hadi bakalım. Evet arkadaşlar. 500 tane kemer oldu WWE'de.
Uh-oh.
Oh, man, watch out.
Kazananın War Games'teki
Samoa just getting destroyed here, Joe.
Man, oh, man.
avantajı sağlayacağı. Avantajlarını hiç bilmeyenler için söyleyeyim. War Games'te 5'e 5 takımlar sıra sıra giriyorlar ya. İlkler başlıyor beraber.
Nia Jax puts her up top.
İkinci işte hangi takımda avantaj varsa masaya Samoan Drop geldi.
Samoan drop onto the desk.
Avantaj kimdeyse o önce geldiği için her seferinde aslında 5'e 5 tamamlanana kadar avantaj sağlamış oluyor.
Gunther eating it right at the top of the show at the hands of Damian Priest.
Neden? Sayı üstünlüğü oluyor.
This time it's Jax slamming Bianca Belair hard on our table.
Bundan dolayı. Bianca buradan girer içeri.
And the count has started here.
Sıkıntı yok.
Bianca Belair needs to attempt to get back in a rhythm.
Bianca mutant. Hiçbir şey olmaz. Eskiden nasıl mutanttı hatırlıyorsunuz.
Cover off of the pass is Nia Jax.
Bir tane daha mı gelecek yoksa?
Straight back on the attack.
Into the steel steps.
Saçından.
Nia Jax in control.
Bir gün Bianca'nın saçı kesilecek ama bakalım o gün ne zaman olacak.
But remember, not just the fact that she could get the win in the War Games Advantage match here.
Uuu.
The damage being done may be more significant.
Geliyor mu? 5. 5.
Well, it's the neck, it's the spine, it's the ribs, and it's now the left shoulder of Bianca Belair.
Devam. Aha, Bayley geldi.
Bayley! Bayley just ripped Nia Jax down and damage of her own.
Hadi buyur. Bayley bu arada kesin takıma 5. olacak ya.
Joe, into the exposed turnbuckle.
Saçlara bak. Kesin 5. olacak takıma Jade Cargill'in yerine.
I think Nia Jax is out.
And now Bianca Belair going up top.
Geliyor.
What the hell's Bayley doing out here?
Bayley sayesinde.
Belair up top.
Hop, eski düşmanlar bu arada.
450 to win the advantage match.
451, 2, 3 bitti.
She does it.
Bianca avantajı sağlamış oldu Bayley sayesinde bu arada. Tamam. Bak nasıl şaşırdı Bianca, gördün mü? Geçmişte düşmanlardı yani. Ve bayağı bir süre yani.
Bayley coming in, proving herself to Bianca.
Evet.
If they can find another member for War Games that they desperately need.
Takıma 5. de hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Jade Cargill sakatlandı biliyorsunuz.